Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Havalar gerçekten çok sert şu aralar, hele Antalya'da. Ee, biraz üşütmüşüm. Aslında video falan çekmeyi düşünmüyordum. Ee, ama içimden bir ses kalk masaya otur, bir video çek dedi. O yüzden buradayım. Zamansız zamana niyet ediyorum. Kimler bu videoyu ne zaman seyrederse o zaman etkileşmesi ve etkilenmesi dileğiyle, o zaman aktif olması dileğiyle kartlarımı oluşturmaya başlayacağım. Ee, belki de anlatacak bir şeyler var. Daha konu başlığını seçmedim. Bakalım kartlarımız bizi nereye doğru götürürse o şekilde ilerleyeceğiz. Evet. İşler güçler dedi. Başka? Kartları açıp sonrasında da yorumlayacağım arkadaşlar. Evet. Görünüyor mu? Bir açımıza bir bakalım. Evet. Görünüyor anladığım kadarıyla. Ama yamuk mu duruyor? Şöyle yapayım. Evet. Aklınızdaki kişi şu anda çok çalıştığını, emek verdiğini, detaylarda yüzdüğünü ve kafasının çok karışık olduğunu, belki de alanında rekabet etmesi gereken, savaşması gereken bir takım olayların olduğunu ve bu konuyla alakalı kafasının çok meşgul olduğunu ve e, buradan kurtulmak istediğini söyledi. E, ve sizden sakladığı bir takım olaylar yok mu? Evet var. E, ve hala da bunu söylememeye direniyor olabilir, direnç gösteriyor olabilir. Ama bunun yanı sıra diyor ki ben seni çok özledim, ben seni çok arzuluyorum dedi. Zaten beni buraya oturtturduğuna göre mutlaka bir açıklaması olmalıydı. Ee, ama şu anda kafası çok karışık. Ne yapacağını bilmiyor. Ee, takdir ve e, yaptığı işlerden e, işte sen bunu da başardın, e, çalışmaya devam et, aferin denmesini mi bekliyor acaba? Ya da e, karşısında hakimiyet kurmak istediği biri mi var? Bu siz misiniz yoksa etrafındaki insanlara mı bunu kanıtlamaya çalışıyor? Ve diyor ki ben kendimi kanıtladıktan sonra Ee, sana engellenemez bir özlem, e, bir bağımlılık, irade dışı bağlarımı kopartıp e, bağlı bağımlı olduğum, bakar mısınız bu iki kart nasıl birbirleriyle uyumlu geldi. Ee, buradan çıkıp sana doğru gelmek istiyorum diyor. Belki de size bugüne kadar söyleyemediği, gizlediği ve sakladığı e, olaylar her ne varsa belki bunu göstermemek adına kendinde bir mücadele veriyor olabilir. Devam edelim bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Kartlarımızı oluşturalım önce. Bakalım bize başka neler söyleyecek. Üzüntü içerisindeymiş. Çok üzüntülüyüm dedi. Çok kederdeyim. Bağlı bağımlı olduğu her neresi varsa oradan belki kurtulmak istiyor demiştik. Yine de bağımlılık kartı geldi. Bakar mısınız? Belki bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi, bir şey olabilir. Kendisini boşluk hissinde, boşluk içinde hissettiğini söyledi. Yalnız ben bu kartı e, buraya bir koymak istiyorum. Çünkü beni buraya kadar getirttirdiğine göre demek ki bir özlem, bir hasret içerisindeki e, bu açılımın yapılmasını hissen ben bunu hissettim diye düşünüyorum. E, hayatında diyor ki sen çok akıllısın, sen çok zekisin. E, her ne söylemek istiyorsan keskin ve akıllı bir şekilde zekanla, kıvrak zekanla sen bunları çat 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 bunları bana söylersin. Ama benim hala umudum var mı? Evet var. E, çünkü ben seninle bir barışmak, bir araya gelmek, e, tekrar o eski günleri özlüyor olabilir. Kendisinin çok acı çektiğini ve kederler içerisinde olduğunu söyledi. E, bir takım kötü alışkanlıkları olabilir. Bağlı bağımlı olduğu e, tütün ya da e, bir şeyler içiyor olabilir. E, ve bu bağımlılıktan belki de kurtulmak istiyor, kurtulamıyor da olabilir. Ya da bir kişiye bağlı bağımlı olduğunu ve bu yüzden de kendini boşlukta ve e, hiçbir şey hissedemiyor. Her şeyi sisli puslu görüyorum. E, ama seninle olan e, bir iyi güzel bir fırsatı bekliyorum. İyileşmeyi bekliyorum. Yeni yeni bir şeyler sanki e, böyle bir şey bekliyor. Böyle bir şey olsun yani. Ya da beklediği bir haber mi var? Beklediği bir şey mi var? Belki de parasal konularla ilgili sıkıntısı var ve bunun mücadelesini veriyor.
Ve doğal olarak da e, ben bu düzlüğe, e, bu e, sıkıntıdan çıktıktan sonra bu bağımlı olduğum, ödemem gereken, işte bakmakla yükümlü olduğum bir takım borçlarım, bilmem nelerim var. Bunları ödedikten sonra sana doğru geleceğim de diyor olabilir. E, sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Siz de çayınızı, kahvenizi alın gelin. Aklınızdaki kişinin anlatacakları var. Devam edelim. Çok güzel. Kartlar harika geliyor. Diyor ki ben kazandığımı zannetmiştim. Ben seninle bu ilişkiye başladığımda e, her şey benim istediğim gibi olsun istedim dedi. Yani ben ne dersem o olacak. E, ve sen buna ayak uyduracaksın zannediyordum ama ben yanıldım dedi. Sen duruşundan, hanımefendiliğinden, e, sen kendinden hiçbir zaman ödün vermedin ve bu yaptığın, ödün vermediğin duygular beni sana doğru tekrar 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 bir çekim, bir e, eğilim içerisinde bıraktı ve ben bunu engel olamıyorum. Çok dertliyim, çok pişmanım, depresyon içerisindeyim, e, ne yaptığımı bilmiyorum ve hareket etmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çünkü burada iletişim kartı geldi. Ben kayboldum dedi. Ben bu aramızdaki ilişkiyi ben yönlendiririm. Ben e, karar veririm her şeye dedim ama sen buna keskin e, kılıçlar çekildi ve sen e, böyle olmaması gerektiğini, her iki tarafın da bu aşkın içerisinde olduğunu, her iki tarafın da söz hakkı olduğunu söyledin. Belki de bugüne kadar hayatına giren tüm kadınlar o ne derse belki de onu yapıyorlardı. Ama siz ona ilişki şeklinin, sevmenin böyle bir şey olmadığını belki de göstermiş olabilirsiniz. Hala size aşkla, tutkuyla, e, ihtirasla ve özlemle size doğru çekildiğini, çok pişman olduğunu ve en kısa zamanda da size bir iletişim kurmak için gelmek istediğini söyleyen birini burada görüyoruz arkadaşlar. Belki de bunu iletmemi istedi benden. E, o yüzden hadi kalk dedi, masaya otur. <laughs> Benim anlatacaklarım var dedi. Devam edelim. Bakar mısınız? Aşkını sunmak için gelecekmiş size. Ve kazanmak istiyor. Oo, harika.
Ben kazanacağım dedi. Ben zafer istiyorum. Ben aşkımı ona kapa- söyleyeceğim. Çünkü ben sıkıştım dedi. Kafeste gibiyim. Ruhum başka bir şey söylüyor, kalbim başka bir şey söylüyor ama bir türlü bu kafesin içerisinden çıkamıyorum. Çünkü ben yalnızım dedi. Ben yalnızım ve hayatımda şu anda hiç kimse yok dedi. Ve bunun mücadelesini etmek istediğini size doğru gel, gelip e, bir şeyler sunacak ama başta da söylemiştim. Maddi telaşlarım var dedi. Benim sıkıntılarım var. Benim borçlarım var dedi. Bu iletişim kartını da buraya koyacağım. Evet. Totem yapıyorum. Her şey bizim için arkadaşlar. <laughs> Devam edelim. <clears throat> Başka neler söyleyecekmiş? Evet dedi. Zaten burada da söylemiştik. Sizden sakladığı bir takım şeyler olabilir. Gece rüyalarında sizi görüyor olabilir. Sizin ondan adalet beklediğinizi ve e, bunu da hak ettiğinizin de farkında olduğunu söyledi. Sen duruşunla, hanımefendiliğinle, bana yaklaşımınla e, her şekilde sen bunu hak ediyorsun e, ve bazı şeyleri ben göremedim dedi. Sudaki yanılsamaları, e, beni kandırmalarına, beni e, bu şekilde e, sana karşı tam zıt bir şekilde, hastalıklı bir şekilde sana doğru yaklaşmamı sağladılar diyor olabilir. Ya da sağlığı ile ilgili bugünlerde bir problem yaşıyor olabilir arkadaşlar. Belki de arkadaş çevrenizden böyle bir haber de alacak olabilirsiniz. Ve pişmanım dedi. Çok pişmanım. Ben çok pişmanım dedi. Bakar mısınız buraya? Hala umudunu kaybetmemiş. Bir zafer kazanmak istiyor. Aşkını da size sunmak istiyor. Ve sizin ondan bir adalet beklediğinizin de farkında olarak gelmiş oldu burada. Ve belki de bir e, adliyelik, bir mahkemelik, bir boşanma ya da mahkemeyle ilgili bir takım e, olaylar içerisinden geçiyor olabilir. Ya da uyanış kartı da olabilir. Yani ben yeni yeni fark ettim. Yeni yeni bu bilince geldim diyor olabilir arkadaşlar. Ben kaybettim dedi. Ben kaybettiklerime o kadar çok odaklandım ki dedi. Senin benim yanımda, senin benim arkamda beni desteklediğini, benim yanımda olduğunu ben göremedim dedi. Ben hep başkalarıyla uğraştım. Hep iş hayatıyla uğraştım, başka ilişkilerle uğraştım, annemle uğraştım, çevremle uğraştım, işimle uğraştım.
Kral benim zannettim dedi. Zaten ilk başta ne demiştik? Bu oyunun, bu sevginin kurallarını ben koyarım. Sen bana uymak zorunda kalırsın demişti. Çünkü bu zamana kadar yaptığı bütün e, ilişkilerde kendisi bu şekilde ilerlemiş olabilir. Ama siz ona ilişkilerin böyle olmadığını, böyle oturduğu yerden e, emirler yağdırarak işte kuralları ben koyarım, ben yaparım e, dediğiniz yerden e, böyle olmadığını öğretmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Açılım gayet güzel gidiyor. Bakalım başka bize ne söyleyecek? Çaresizlik kartı geldi. Ben elim kolum çok bağlı dedi. Ben çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Seni kırdım mı? Evet kırdım. Senin için mücadele edecek miyim? Evet edeceğim. Çünkü ben kazanmak istiyorum. Aşkta kazanmak istiyorum. Romantizmde kazanmak istiyorum. Bu sıkışlık, sıkışıklık durumundan çıkmak istiyorum. Kafamda deli deli düşünceler, deli deli fikirler şu anda dolanıyor. Ama hangi yoldan gideceğimi henüz karar vermedim dedi. Bakalım. Senin dedi bana çok fazla fedakar davrandığını ve bu ilişkinin otuz üç rakamıyla geldi çünkü bu ilişkiye senin çok fedakarlık yaptığını ve e, bu yüzden şunu da alayım arkadaşlar burada özlemini, iletişimini ve ihtirasını burada totem yapalım. Arzu ve özlem içerisinde ihtirasla size iletişime geçmesi için kartları yukarıya koyayım ki oradan e, belki de güzel haberler gelsin size. Son kart olarak bakıyoruz. Oo, hararetli bir şekilde atına atlayıp size doğru koşa koşa gelmek isteyen birini görüyoruz burada. Ve dedi ki gelince artık her şeyi bitirelim. Her şey bitsin, her şey geride kalsın. Sana karşı çok tutkulu, çok aşkla, çünkü ateş e, şövalyesidir bu. Böyle bir istemsizce size doğru çekilen ve size doğru gelmek isteyen, özlem ve arzu duyan, iletişim kurup ihtirasla size koşa koşa gelip kazanıp, zafer kazanıp bunu kutlamak isteyen birini görüyoruz arkadaşlar. Belki de bunu egosundan da yapıyor olabilir veya gerçekten de sizi özlediğini burada görebiliyoruz. Çünkü ne dedi? İletişim kartının devamında da havadis kartı geldi. İrtibat kurma, iletişimle haber beklenen bir haber. Belki de sizden bir haber, bir eylem ya da bir işaret. Ah şöyle bir işaret verse de ben onun beni hala sevdiğini, beni hala özlediğini bir fark etsem, bir onun burada olduğunu, bir benimle birlikte olduğunu ve benden vazgeçmediğini bir anlasam, e, ben ona doğru zaten gideceğim. Çünkü ben ona aşığım dedi.
Bakar mısınız kartlara? Beni gerçekten de kaldıracak kadar e, söylemek istediği çok fazla şey varmış. Şaşırmadım yani. Bakalım başka? Artık dedi ben hiçbir şey yapamıyorsam, e, elim kolum bağlı gibi burada duruyorsam, çaresizsem, kafese sıkışmış gibi üzüntüler ve kederler içerisindeysem artık kader müdahale etsin ve kader bizi bir araya getirsin. Ben ne yapacağımı bilmiyorum dedi burada arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım kalbin sesi size ne söyleyecek? Başka size ne söylemek istermiş? Of, bakar mısınız? Ateşli tutkular. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasında farkı anlamasını zorlaştırıyor dedi. Yani size özlediği için mi yoksa tensel bir birliktelik için mi gelmek istediğinin e, düşünceler zaten kafasında devamlı dönüyordu ve kararsızdı. Şu aralar müzik dinliyor olabilir, ortak müziğiniz olabilir, birlikte gittiğiniz yerde çalan bir müzik olabilir. Müzik onu size yaklaştırıyor. Bazı şarkılar ona aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor dedi. Devam edelim. Araştırma kartı geldi. Sizi araştırıyor, sizi stokluyor. Farklı farklı hesaplardan gözükmemek adına arkadaşlarından oradan buradan size bakıyor olabilir. Yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarına sizin hakkınızda sorular soruyor dedi. <clears throat> Arada bir boğazımı temizlemem gerekiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Başka ne söylemek istermiş? Sizin güzelliğiniz karşısında hala elinin kolunun bağlı olduğunu, sizi son derecede güzel buluyor ama güzelliğiniz onu korkutuyor dedi. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor olabilir zaman zaman. Acaba şöyle diyor olabilir mi arkadaşlar? Yani bu hanımefendi çok güzel. Ee, hiç kimseye ihtiyacı yok. Her şeye sahip. Maddi olarak biraz da onun biraz daha üstündeyseniz bu bende ne buldu acaba? Bu başka birilerini daha çok hak ediyor. Ee, ve o güzellik karşısında hiç kimseyi bulamadı da beni mi buldu deyip acaba kendi kendini sorguluyor olabilir mi diye geçmedi diyemem.
E, yolculuk kartı geldi. Bu aşk yolculuğunuzu uzun ve zorlu olabilir. Ama onunla olduğunuz sürece asla yalnız yürüyemeyeceksiniz. Birlikte yürüyeceksiniz dedi. Ve son kart olarak ilahi rehber geldi. Bakar mısınız burada? Kaderin müdahalesi ve ilahi rehber. İkiz alevinizin, ikiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin ve her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecek dedi. Burada da kaderin müdahalesi gelmişti. Buraya bu şekilde bırakıyorum. Bak görüyor musunuz arkadaşlar gelen kartlara? Aklınızdaki kişi şu anda ne yapacağını bilmeyen, e, belki de uzun zaman oldu siz ayrılalı ve size doğru e, ne şekilde geleceğini, ne diyerek, neyi bahane ederek geleceğini bilemiyor olabilir. E, karşılıklı bir konuşun bakalım ne söyleyeceksiniz birbirinize. E, bir fırsat kolluyor olabilir. Zaten dedi ya, ben e, hiçbir şekilde yapamıyorsam bile ilahi müdahale ya da kaderin müdahale etmesini istiyorum dedi. Bir adım atmak için bakalım sizin karşınızda olsaymış size ne söylerdi? Hemen açıyorum. Sana karşı koyamıyorum. Senden de gidemiyorum dedi. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitirmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilemiyorum dedi. Çünkü ne demişti Ateşli Tutkular'da? Ben seni cinsel olarak mı özlüyorum, şehvetle mi özlüyorum ya da gerçekten seninle bir ilişkiyi ileriye dönük götürebilir miyiz acaba'yı e, düşündüğüm bir dönemden geçiyorum demişti. Sana karşı koyamıyorum ve senden de gidemiyorum dedi arkadaşlar. Siz ona ne söylemek ister misiniz? Biz kartıyla geldiniz. Seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır dedi. Anladığım kadarıyla beni izleyen, şu anda beni takip eden ve şu anda yayında beni bu açılımı izleyen kişiler daha üst seviyede, daha üst bilinçte olabilir. Bir şeyleri hissediyor olabilir. Bakar mısınız? Burada eril ve dişili görüyoruz. Ve burada bir fermuarla biz bir bütün olmamız gerekiyor. Buradan ileriye doğru yükselip böyle fermuarın kapanmasını bekleyen, e, zaten Adem'le Havva da elma resmiyle e, burada gösterilmiş. Kökleriniz gayet güzel, köklü bir ilişki olduğunu ama bir araya gelmek için kaderin müdahale etmesi gerekiyor olabilir arkadaşlar. Zaten o da ne dedi? Sana karşı koyamıyorum, senden de gidemiyorum dedi. E, bir araya gelemeyenler için inşallah E, çok güzel bir birlik, birliktelik, çok güzel bir aşk olması dileğiyle açılımı burada bitiriyorum. E, bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Abone olup beğeni yapıp e, mesaj yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.